Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz bugün aslında İnegöl'e gidiyoruz.
Evet.
Ama e, sabah bizi aradılar ve seferimizin iptal olduğunu söylediler.
Evet.
Biz de çok kızgınız aslında şu an. <laughs> Değil mi Mert?
Aha, kızgın yürüyüşümü yapıyorum arkadaşlar. Çok kızgınım.
Evet, çünkü e, bir saat kala bize haber verdiler. O yüzden bizim şu an aslında elde tutulur bir seferimiz yok. Bir biletimiz de yok. Öyle otogara gidiyoruz bakalım.
Otogarda
Orada evet artık uygun saatte bir bilet alacağız bakalım.
Bu arada arkadaşlar e, bu videoyu küçükler izleyenler için e, sefer ne demek onları bilmeyenler için söyleyeceğim. Sefer bir yerden bir yere, bir yere, bir yerden bir yere gitmek için kullanılan bir şeydir yani.
Araç.
Mesela e, evet araçtır mesela Eskişehir'den e, Antalya'ya gitmek gibi.
Değil mi? Evet.
O bir seferdir mesela, sefer kurar.
Sefer yani saat, sa- bu saatte mesela atıyorum saat on birde kalkacak, o bir seferdir.
Evet aynen.
Tamam, o zaman biz hızlıca gidelim.
Evet.
Otogardan sizi tekrar ararız. Şey ararız diyorum, çekeriz. Kafamız karışık şu an.
Hı hı.
Tamam, o zaman otogarda görüşmek üzere.
Evet ben çok heyecanlıyım.
Hadi bakalım. Arkadaşlar ikinci maceramızı anlatıyoruz.
Evet.
<laughs> Tam sizi kapatırken e, tramvaya gittik. Tam tramvaya geldi. Biz ne yaptık? Neyi hatırladık Mert?
Çanta, çanta.
Evet, Mert'in çantası evde kalmış.
Zaten zaten arkadaşlar anlamışsınız. Ben yani eşyasız gitmem.
Mert sen hiç duyulmuyorsun arkadaşlar. Ben anlatayım. Mert'in çantasını evde unuttuk. Çok güzel. Geri döndük. Şimdi tekrar gidiyoruz. Artık saat kaç oldu bilmem.
İşte.
Neyse bakalım. İlk elimizde hazırda bir bilet yok.
Yani bunun bunun gibi otobüse bineceğiz, gideceğiz yani bunun gibi değil mi?
Yoksa hiç yetişemezdik şu an. Hadi bakalım. İnşallah bu sefer otogarda görüşürüz.
Evet. İnşallah artık yani.
Evet arkadaşlar, biz bilet aldık.
Evet.
Otogardayız şu an. on bir on beşe bulduk.
Evet.
Ee, saat şu an kaç? Şu an saat e, on bire çeyrek falan var. Yani şu an yarım saatimiz falan kaldı daha. Şöyle bir dolaşacağız biraz. Mert sen hiç duyulmuyorsun Mert.
Eğer şey e, otobüsümüz geldiyse onun içine otururuz.
Evet. Daha otobüsümüz gelmedi. Neyse bakalım, artık indiğimizde çekeriz Mert. Değil mi? İndiğimizde görüşürüz. Evet.
İnegöl'de değil mi var? otuz üç, otuz dört. Abla sizinki de İnegöl.
Sonunda bindik arkadaşlar, gidiyoruz.
Ablam İnegöl değil mi? otuz üç, otuz dört de İnegöl.
otuz beş.
Boş ver yine.
Evet. Nihayet geldik. Islandık, ıslandık. Yağmura kaldık.
Ya bırak artık ıslandım.
Geldik. Hadi.
Islandım, ıslandım.
Hadi bakalım. Mert çok heyecanlı. <laughs> Ay ay sarılın.
Vay. Seni görmeyene boyum kısalmış.
<laughs> Kavuştunuz mu sonunda?
Aha konuştuk.
<laughs> Hadi bakalım.
Konuştuk konuştuk anne. Saattir sesinden anlamadım ben.
<laughs> Evet. İki arkadaş kankiler kavuştu.
Allah.
Değil mi?
Evet.
Şimdi arkadaşlar Merve'nin aslında bugün doğum günü. Evet. Merve'nin şöyle kıyafetini gösterelim mi? Evet arkadaşlar, Merve'nin aslında bugün doğum günü. Ee, birazdan pasta üflerken de çekeriz değil mi arkadaşlar?
Evet.
Göstereyim size de. Şimdi oynuyorlar, bekliyorlar bakalım. Sonuç olarak kavuştular. Çok mutlular değil mi? Mutlu musunuz?
Evet. Ama giderken üzgün olacağım.
Devireceksin Mert, dikkatli olun. Ya hadi bakalım, biraz sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Alkış.
Aa dede.
Hemen sarılın hemen.
Allah Allah.
Vay, korkuttunuz köpeği ya.
Be.
Evet arkadaşlar, biz şimdi e, büyük teyzeye gidiyoruz. Orada da e, dayılara gideceğiz değil mi?
Aa gakı göreceğiz. Evet.
Hadi ilerleyin bakalım.
Ama bizim
Şimdi normalde arkadaşlar bugün okul var ama bu iki kaçak izin aldılar. Değil mi? Bak herkes okulda, okuldan geliyor, görüyorsunuz mu?
Herkes okuldan geliyor, biz gitmiyoruz. Biz gelmiyoruz.
Değil mi? Siz kaçak mısınız? Ha?
Evet.
Dönün bakalım. <laughs> Hiç arkadaşlar buraya bakmıyorlar bile. Neyse bakalım. Bir şey demek istiyor musunuz?
Ben demek isterim.
Kankiler söyleyin bakalım.
Şey, ben gakımı göremeyeceğim. Çünkü e, büyük teyzelere gitmiyoruz. Çok üzgünüm.
Önce büyük teyzeye.
Büyük teyzeye mi? Aha gakı, aha gakı
Evet. Hadi bakalım.
gak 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 yaptı gak gak gak.
Evet arkadaşlar, bunları zapt edemiyorum şu an. İlerlesinler bakalım. Evet arkadaşlar, size kanalımızın yeni bir üyesini göstereceğim.
Ay.
Adı Aylin, değil mi?
Hı hı.
Değil mi Aylin? Aylin kaç yaşında?
Üç, ay iki. İki.
Dur, ben Aylin'i soruyorum ama.
İki buçuk, iki buçuk, iki buçuk.
Aylin sen kaç yaşındasın? İki.
Aa nasıl bildim?
Mert kaç yaşında?
Dokuz, ay sekiz.
Merve kaç yaşında?
Dokuz.
Hmm. Ne yapıyorsunuz biz?
Ben ortayım arkadaşlar. Ben ortancıyım.
Ali'nin TikTok sayfasında
Ne haber? Benim adım ortancı.
<laughs>
Ne haber?
Benim adım eee Benim adım benim adım.
Benim adım Mülayim.
Benim adım büyük. Bunun adı küçük, benim adım ortancı. Senin adın büyük.
Evet, siz şu an yaşına göre böyle sıralamasıyla oturdunuz.
Aa, hangi günü?
Değil mi? Hı.
Ablam da burada otururdu şu an.
Bu arkadaş şu an çadırın içine şöyle uzaktan göstereyim size. Şöyle çadırın içine girdiler. Şurada küçük bir penceresi var. Buradan da bakalım.
Lala. Yiyin arkadaşlar, patlamış mısır.
Evet.
Bak ne güzeldir. Ay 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 ya.
Şurada da.
Hop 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 hop.
Ay.
Hareket yapmayalım.
Şurada da var.
Hı hı. Nasıl, keyifler iyi mi?
Hı hı. Hı hı.
Ay, güzel. Keyif yapın bakalım. Hı hı. Yalnız Merve'yi içeri almadılar arkadaşlar. İkisi girdiler. Merve dışarıda kaldı Aylin. Ne olacak?
Hı? Ay.
Aylin.
Yağmur yağıyor üstüme.
Aylin. Merve'yi almadınız içeri. Sığamadınız mı?
Annemin adı ne? Annemin?
Aa, benim adım ne? Benim adım ne?
Melisa.
Melis.
Söyle bakayım.
Melisa de bakayım.
Melisa. Söyle bakayım.
Galiba söylemek istemiyor arkadaşlar.
Melisa.
Melisa.
Onun adı ne?
Söylemek istemiyor.
Onun adı ne?
Mert.
Mert onu biliyor. Beni de biliyor. Dün öğrettim ben sana, değil mi? Değil mi?
Ama annemin adı uzun ki. Melisa.
Bunun adı ne?
Aynı benim ismim.
<clears throat> Aylin, bu kızın adı ne?
Abla.
Abla mı o?
Ona göre ablayım.
Değil mi? O da abi o zaman.
Bana Mert diyor.
Mert mi diyorsun?
Bana o zaman, bana da o zaman Merve diyeceğim.
<laughs> Hadi bakalım o zaman herkese bay bay yapalım mı? Bugünden bu kadar değil mi?
Evet.
Merve sen, Aylin sen de bay bay yap. Yapmayacaksın mı?
Yapmayacak bir şey.
Yap bakayım yap.
Tamam, böyle bu yap.
Böyle.
Bay bay yap. Bay bay.
Bunun bu zaten ancak <laughs> patlamış mısır.
<laughs> Neyse o meşgul.
Patlaş, patlamış mısıra odaklandı arkadaşlar.
Şu an daldı. Şu an daldı.
Al bebeği.
Ne oldu bebeğe?
He, bu ne?
Ham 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 ham. Ay, kolumu çıkartamıyorum.
Ne oldu bebeğe?
Ben, ben buradan eh, ben buradan şey
Pencereden mi girmeye çalışıyor?
Kim?
alıyorum.
Şimdi çıkın bakayım oradan.
Ben buradan mısır alıyordum.
Eyvah, eviniz dağılıyor. Eviniz dağılıyor.
Bakın arkadaşlar.
Mert ne yapıyor? Göster bakalım.
Ben buradan kolumu sokup alıyorum.
He, arkadaşlar pencereden kolunu sokup oradan mısır alıyor.
Bazenleri benim kolumu çekiştiriyorlar. Allah'ım.
Öyle daha mı güzel oluyor Mert?
Evet, ben bir hırsız olarak alacağım.
Hmm, eyvah eyvah.
<laughs> Dur Mert.
Aman aman. Ay, ay.
Oradan yetişemiyorsun.
Mısır nerede? Mısır.
Ben de şunu bağlamaya çalışıyorum. Daha rahat şey olsun diye.
He, Merve de böyle şey yapıyor, perde yapıyor değil mi?
Hop.
Hı hı.
Ah dur.
Kenarlardan bağlıyor.
Daha rahat e, görebilirim diye.
Ay, oh, düşüyordum be.
Mert gel sen de bu tarafa.
Ne?
Ha.
Bu sefer ben de şans.
Geldim.
Ver bakalım Aylin. Hem Merve'ye ağzına ver, bir de Mert'e ver bakalım. Yedir bakayım nasıl yedireceksin. Sonra onlar sana yedirsin, tamam mı? Hadi bakalım. Evet. Evet. Şimdi siz Aylin'e verin. Evet. Mert de versin.
Şimdi Mert versin.
Aferin. <laughs>
Ben yine yerime geçeyim. Hop.
Allah hırsız eli.
<laughs>
Mert'in elinde ne uzunmuş ya.
Eee uzun el. Oh, nasıl mısırlar aldım arkadaş.
Vallahi ta nereye kadar geliyor.
Lan.
Merve de bir türlü perdeyi yapamadı.
Ben de şuradan bir mısır almaya çalışıyorum. Tamam. Elini uzatsana azıcık.
Aylin de uzatıyor sana değil mi Aylin?
Heh, tamam.
Değil mi Aylin? Uzatıyorsun değil mi onu?
Ben bunu ay düştü. Ben bunları masada yiyeyim arkadaşlar.
Evet, Mert gitti arkadaşlar.
Bakar mısın buna? Bak da. Eh, Bak da buna.
Aynısı mı bakayım? Oo, bu koyuna bakayım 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 ona.
Koyuna benziyor.
Aynen, koyuncuğa benziyor bu, baksanıza, değil mi?
E seni almıyorlar mı Mertçi?
Ne güzel patladı
Ben
Bak
bu.
kolumdan alıyorum.
da.
Evet, sok bakayım ağzına. Hop, koyunu yedin mi Aylin? O küçük koyun da ama. Eyvah eyvah.
Ben yine geldim.
Eyvah eyvah.
Heh.
Yaptım galiba sonunda.
Koyun gitti. Evet, Merve de perdeyi yaptı sonunda, çok şükür.
Allah şükür.
Değil mi?
Daha rahat görebilirim, görebilmeniz için yaptım.
Evet.
He.
Aa, bak Aylin kızıyor ama sana artık.
Aynen, tamam, ortaya koy ama.
Gel sen de böyle otur Mert.
Yer yok bana.
Mısır bitiyor mısır.
Gel gel bak burada yer var, gel.
Ee, mısır mı?
Bak şöyle kay Merve sen oraya. Bak Mert burada yer var, gel.
Tamam, mısırımı bitireyim.
Buraya da gel.
Hı. Merve, Aylin. Aylin bir hikaye anlatsana. Sen çok güzel hikaye anlatıyormuşsun.
Evet, uyuyalım. Kimse geldi.
Kimse geldi. Kim geldi?
Mert seni televizyondan görüyor. Bir de buradan görüyor.
Aldım iki tane.
Hmm, yansıma mı yapıyor oradan?
He.
Hmm. Gel Mert otur sen de.
Geri döndü bak.
Gel bakalım.
Mert geliyor mu?
Mısır yiyorum ben, gelemiyorum.
Mısır bitiyor, mısır mısır.
Daha bitmiyor, daha bir sürü var.
<laughs>
Değil mi? Hop arkadaşlar Mert'i buradan yakaladık.
Nerede ya?
Bak bak yakaladık.
Aha burada.
Aha.
Gel gel Mert gel.
Mert gel.
Lan.
Gel sen de gir içeri.
Ay mısırımı bırakayım da.
Bak gel sen de içeri gir, bak orada yer var.
Ay kolunu.
Gel otur.
Arkadaşlar kolunu çıkartmışlar.
Hmm, bebeğin kolu mu?
Aha.
Aha.
Çember düştü.
Tamam. Sen de geç şöyle otur, orada yer var. Tamam.
Papa.